Merhaba arkadaşlar, konumuz grafik türleri ve hemen başlıyoruz. Veri tablonuzun grafiğini oluşturmak istediğinizde Excel verinize göre grafik türü önerisinde bulunur. Önerilen grafiklere ekle sekmesi, önerilen grafikler açılır menüsünden ulaşabilirsiniz. Peki ekranda gördüğünüz tablonun grafiğini oluşturmak istiyoruz. Şöyle seçtik. Bakalım bize hangi önerilerde bulunacak. Ekle sekmesine geldim. Bakın burada önerilen grafikler var. Buna bastım. Bakın burada önerdiği grafikler bunlar. Şöyle üzerine geldiğimiz zaman da ön izlemesini gösteriyor. Şöyle bir tanesini seçelim bakalım. Hoşumuza giden bir tane. Örneğin şunu seçelim. Şuraya geldik. Ben tamam dersem grafiğimi oluşturacaktır. Tamam diyorum. Bakın grafiğimi oluşturmuş oldu. Excel'in önerdiği grafikler hoşumuza gitmezse ne yapabiliriz? Tüm grafik türlerine nasıl ulaşabiliriz? Ona bakalım. Tüm grafik türlerine ekle sekmesi, grafikler komut grubundan veya önerilen grafikler penceresinden tüm grafikler sekmesinden ulaşılabilir. Grafikler ana kategori ve alt kategori şeklinde görünmektedir. Alt kategorilerde de birden fazla grafik şekli bulunabilmektedir. Peki bakalım. Şöyle ekle sekmesi zaten şu an açık. Bakın grafikler var. Burada komut grubu. Burada da her grafiğin kategorisini görmekteyiz. Bakın buna bastığım zaman bunda alt kategorileri vardır. Ve alt kategorilerde de birden fazla görünebilmektedir. Peki şunu seçelim. Diğer taraftan nasıl görebiliyorduk? Önerilen grafikler. Buna basıyoruz. Bakın önerilen grafikler bunlardı. Burada da bakın tüm grafikler var. Ben buna basıyorum. Bakın bastığım zaman burada tüm grafiklerin kategorileri görünmektedir. Üzerine geldiğim zaman da bakın burada da şekillerini göstermektedir. Hangisini seçersem burada da bana ön izlemesini göstermektedir. Bakın şuraya gelelim. Bakın yine ön izlemesini gösteriyor. Buradan istediğimizi seçebiliriz. Seçtikten sonra tamam dersek o şekilde güncellenecektir. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle hayırlı günler dilerim.